Hakem düdüğünü çaldı. Altınordu başladı. Başarılar Vanspor'umuz diyoruz. Uzun oynadı orada. Geriye doğru. Uzun oynadı Yusuf. Top son çizgide indirdi Nurullah. O bölgede Hasan Bilal. Hasan Bilal'den hatalı bir pas. Kenny. Kenny verdi pasını Onur Ramazan'a. Onur Ramazan Toprak iki oyuncu arasında. Onur Ramazan içeriye Kenny var. Kenny var, kaptırılan top. Devrim Taşkaya. Devrim Taşkaya. Orada kaptırılan bir top. Çok ama çok pahalıya mal oldu. Şampiyonluk yolunda hiçbir kayba tahammülümüz yok. Hasan Bilal önünü boşalttı. Hasan uzaklardan Devrim. <coughs> Hasan Bilal. Erdem uzun oynadı. Harun'a doğru yetişebilir mi? Serhat çıktı, aldı topu. Sinan önünde buldu. Sinan araya giren Yusufcan. Devam ediyor Akın. Harun Kavaklıdere. Geriye Ahmet Eren. Ahmet. Ahmet top hala onda. İki oyuncu var karşısında. Ahmet Eren. Ahmet. Ahmet içeriye doğru. Sinan indirdi. Hasan önünde bulursa tehlikeli. Hasan. Hasan iki oyuncu arasında. Hasan Bilal dışarıya. Hasan Bilal dakika 25. İlk tehlikeli hatamız. Son olarak hakem savunmadan çıktı diyor. Ve köşe vuruşu kullanacağız. İçeriye doğru Sinan, seken top. Sinan önünde buldu. Geriye bir vuruş. Üst direkten döndü. <coughs> Bu arada kalkan bir offside bayrağı var. Kalkan bir offside bayrağı var. Bu kararı beğenmeyen Yeşilyurt'un kalkan bir bayrağı var. Sonra Salih. Rahmi Salih'in yerinden müdahalesi var. Atak devam ediyor. Hemen kullandı taç atışı. Erdem içeriye. Sinan! Offside bayrağı! Offside bayrağı havada. Offside bayrağı havada. Bütün oyuncular hakemin yanında. Yönünde ve biz de müsabakayı vanspor.net ve TürkSat üzerinden kendi yayınımızdan yayınlıyoruz. Dediğim anda ilk yarı bitti. İlk yarı çok gergin geçti. Çok agresif bir ilk yarı var. Ve hakemin düdüğüyle ikinci yarı başladı. Başarılar Vanspor'umuz diyoruz. Umarız ikinci yarı sonunda 3 puanı alan taraf biz oluruz. Sinan indirdi Harun'a doğru, Yusuf kademede.
Rahmi. Kenny var. Rahmi. Rahmi, Onurcan. Onurcan bıraktı. Onur Ramazan Toprak. Onur Ramazan Toprak direkten döndü. Atak devam ediyor. Devrim. Ceza alanı içinde karambol devam ediyor. Uzaklaştırdık. Gerçekten de 55. dakikada gole çok yaklaştı Altınordu takımı, ikinci gole. Birden değiştirecek birazdan Altınordu takımı içeriye doğru ters bir gol! Gol, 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 gol! Dakika 59! Dakika 59! Yusufcan'ın ters vuruşuyla skorda denge var. Yusufcan Esenkaya'nın ters vuruşu, skorda denge var. 1-1. Orada Sami aldı topu. Sami ile çıkıyor Altınordu takımı. Sami satılmış. Kendisi hareketlendi. Sami ceza alanı önünde. Sami verdi pasını. Aradan bıraktı İlkan. Sami Nurullah. Bravo Nurullah. İlkan kontrol edemedi. Orada Sami girdi araya. Kendi yarattığı pozisyon. Kendi sürdü, kendi getirdi. Bitirmeyi de kendisi isterken Nurullah topu çeldi. Sinan kaptırdı topu. İlkan aradan bıraktı. Orada Gökberk düzgün vuramadı. Gökberk düzgün vuramadı ve top out'a gitti. Kendi de beklemiyordu bu pozisyonu. Soğucak. Birazdan oyuna girecek Altınordu takımında. Ahmet Ülük. Ahmet Ülük. Ahmet. Ahmet vurdu, kaleci Serhat. Ahmet topu düzeltti. Çaprazdan vurdu. Serhat topu kornere çeldi. Miraç. Miraç'ın pası Alpay'a. Alpay Koçaklı. Alpay Koçaklı'yla geliyoruz. Alpay içeriye. Muhammed Ali! Muhammed Ali! Muhammed Ali! Muhammed Ali! Aslanım! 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 Gol! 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 Haykırmak istiyorum. Gol demek istiyorum. Muhammed Ali! Yok böyle bir gol! Yok böyle bir gol! Muhammed Ali Doğan! Tam umutlar bitti derken! Tam umutlar bitti derken! Tam umutlar bitti derken Muhammed Ali sahnede! Stat bayram yeri! Stat bayram yeri! Son dakikada, son saniyede çok başarmış demiştik. Çok başarmış demiştik. Ve bugün Muhammed Ali Doğan sahnede. Muhammed Ali Doğan sahnede. İçeriye Nurullah. Ve maç bitti. Maç bitti. Sevinin çocuklar. Bu galibiyette aslan payı sizin.